Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nın muhteşem görüntülerinden yeni bir videoyla yine sizlerle beraber. İkilinin en güzel anılarını, en güzel karelerini bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.
Dağları tepeleri aşsan, saçları.